Başka bir motivasyon videosuna ihtiyacın yok. Gerçekle yüzleşmeye ihtiyacın var. Başarı yetenekle ilgili değil, kısa süreli heyecanla da ilgili değil. Başarı eşittir disiplin. Her gün ortaya çıkmak, kendini motive hissetmesen bile küçük bir adım atmak demektir. Kaç kez güçlü başladın ama birkaç gün sonra hızını kaybettin. Bu senin zayıf olduğunu göstermiyor. Sadece duyguya güveniyorsun, sisteme değil. Duygular kaybolur. Sistemler kalır. En büyük başarıları elde eden insanlar en enerjik olanlar değil, her sabah motive uyananlar da değil. Onlar sistem kuranlardır. Sadece günde bir saati sürekli ilerlemeye dönüştürenlerdir. Sonsuz kaydırmayı bırakıp gerçek adımlar atanlardır. Bütün gece uyanık kalmana gerek yok. Hayatını tamamen değiştirmene gerek yok. Tek ihtiyacın olan küçük bir alışkanlık. Günde 10 sayfa oku, yarım sayfa yaz. 20 dakika spor yap. Anahtar şu: devamlılık ve kararlılık. Eğer sadece bir alışkanlığa 30 gün boyunca bağlı kalırsan, değişimin bir an olmadığını göreceksin. Değişim bir süreçtir. Attığın her küçük adım seni daha büyüklerine hazırlar. Başarı belirli bir zamanda gelen bir otobüs değil. Başarı senin her gün adım adım inşa ettiğin bir yoldur. Ve her gün disiplinli kalmaya karar verdiğinde kendinin daha güçlü ve daha iyi bir versiyonunu yaratırsın. Mükemmel anını bekleme. Elindekilerle başla. Olduğun yerden başla. Sahip olduğun zamanı kullan. Çünkü bir kez karar verdiğinde hiçbir zaman süper bir iradeye ihtiyaç duymadığını fark edeceksin. Tek ihtiyacın olan şey gerçek bir karar ve küçük bir adım. Her gün tekrar tekrar.